Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte e, Subway ise ismini bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Koşma oyunu. E, ben bu oyunu niye oynuyorum diye sorarsınız elbet. Yani içinizden biri sorar. Bu oyunu niye oynuyorsun diye. Arkadaşlar ben bu oyundan çok güzel bir shorts videosu yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Ee, yani sırf onun için değil. Güzel bir seri bence. Şimdi başlayalım. Bak, gördüğünüz gibi şu soldaki, sol alttaki ben hepsi her şeyi hepsini her kullandığım için size yer kalmadı. Yanlışlıkla kullandım ben onları. Yani yanlışlıkla dedim, can çekti. Bunların sonunda şey olmuyor muydu genellikle? Ben bu oyunu eskiden çok iyi oynardım. Şimdi çok iyi oynuyorum. Hadi bakalım. Uçalım. Aa, en sevdiğim ayak zıplama şeyinden. Aa, lan! Çarptık. İyi oynuyorum derken ben. Bir tane verelim hadi. İyi oynuyorum derken ben. Şimdi. Hemen zıplayalım. Bir de uzun zamandır neden video gelmiyor? Hemen söyleyeyim. Anlarsınız ya, okul vesaire vesaire daha birçok şey. Ee, arkadaşlar şimdi hafta sonu okul var. Ya hafta sonu diyorum. Hafta içi okul var. Buraya kadar normal. Hafta sonu çekersin diyorsunuz. Benim babaannemlerde abim oturuyor. Niye? Okul oradan daha yakın. beş gün orada kalıyor. Cuma da bize geliyor. Pazartesi'den başlayıp ee, neydi? Cuma'ya kadar kalıyor orada abim. Ee, Cuma'ya kadar kaldığı için hatta Cuma geliyor. Cumartesi pazar abimle ikimize kalıyor. Onunla vakit geçiriyorum. Ah be. Düştük. Arkadaşlar bir saniye, interneti kapatmazsam kesinlikle reklam çıkacak. Şöyle bir temizle ya, çok kastı. Pardon arkadaşlar, pardon pardon pardon. Ya nereye giriyorsun birader? Hah. Oldu. Özür dilerim nerede bir şey için. Evet. Güzel. Okey. Hemen arkadaşlar bir şeyler varmış. Girelim bu arada. E, ah pardon. Bir saniye, hemen ben onu halledeceğim. Bir saniye. Heh, oyunu tanıtayım ben bir yandan.
Ee, bak av tamamlama diyor. Burası burası böyle bir şey işte arkadaşlar. Sezon bitti diyor sanırım. Burada aa bunu aa rozet kazanmış. Ha, işe bak. iki bin de para verdi. Çok iyi. Burada böyle bir şeyler var işte. Dur kardeşim, indirmeye gerek yok. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada böyle şeyler var. Bak tamamlamışız bunları. Burada bunlar var. Ödülleri alalım hemen. Hemen alalım bakalım şunları. Burada da adamlar falan var sanırım. Hı, bakın. Ya, ya. Bakalım burada ne varmış. Ya arkadaşlar ben şunlardan veya şundan çok istiyorum ya. Bu arada bundan yirmi yedi tane var bizde. Şimdi hemen başlayalım bakalım. Güzel. Bir tane şunu alabiliriz bak. Niye kullandım ki hemen ben? Orada yanlış şey vardı. Neyse arkadaşlar, çok umurumuzda değil. Sizin için değer. Ya keşke şey alsaydık bak. Neydi onun ismi? Hmm, mıknatıs. Mıknatıs. Aa abi ben oradan geçeriz. Lan on üç tane şey nereden geldi? İyi daha bir şey açmıştır, oradan gelmiştir. Şimdi hop gayrık hop gayrık hop zıpladık. Burada inşallah hoşunuza gider oyun. Hoşunuza gitmezse serisi gelmez. Like atmazsanız vesaire serisi gelmez. Bakın. Hoppa kaydım. Ah biraz başımızı çarptı. iki x aldık. Güzel. Aa şurada hemen bir şey var. Bunu alalım bakalım. Oo gene iki x. <laughs> Güzel. iki x'ler yağıyor. Bakın. Olsun, bizimkinin arkasından alev çıkıyor. İşte bir şey çıkıyor. Oh bak. İmdata yetişti. Onu almasaydık belki şey olacaktı. Ah yes. Aldım. Basamadım arkadaşlar. Tuşa. Hop. Kaptık. <coughs> Önümden geleni fark etmemişim, özür dilerim.
Arkadan gelen ses için de özür dilerim. Kapı gıcırtısı. Babaannemdeyim de özür dilerim ya. Çok özür dilerim. Oh, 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 oh. Oraya hallettik. Hop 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 hop. Vah. Hop. Hop. Güzel. Bu seride sanırım hop diye bir kelimeyi çok kullanacağız. Hadi bakalım. Geldik. Ben böyle aralardan çok iyi geçerim. Uh! Ya bak çok ağzımı açtım ya. Şeyden verdim arkadaşlar. Gitsin diye azıcık ilerlesin. Hemen öyle ölmeyelim ya. Paslanmışız arkadaşlar. Hop aldık diyeyi. O kutu severiz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ee, bugün kaç Aralık'ta arkadaşlar bir yoruma yazarsınız. on üç Aralık sanırım bugün. Yok o kadar da vermeyeceğim. Bir saniye. Arkadan bir ses geliyordu. Onu düzelteceğim. İki saniye beklerseniz. Gitti tamam. Tamamdır hemen geldim. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Vaktimiz var. Geçen en son yirmi beş dakikalık video çektim. Neredeyse yarım saat birlik bir videoydu. Ücretsiz, beleş, severiz. Aldık. Hmm, şimdi şurayı merak et. Merak soruyorum da. Ha, bak burada bir şey var. Alalım bakalım. Maç bizim işimiz. Biliyorsunuz şey. <laughs> Hop. Hayır hayır, oo, çarpıyorduk. Kıl payı ama şurada çarptık. Daha vaktimiz var. Hiç sıkıntı yok. Böyle biraz sıkıcı oluyor değil mi ya? Şunu açalım. Ona daha hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Piu. Düz sayı bir yirmi. Arkadaşlar bu arada ee, YouTube'da belki başka yazıyordur ama on bire gidiyorum ben, on bir yaşıma. on bire dersem açıklayıcı olmayacağını fark ettim. O yüzden on bir yaşıma dedim. Mantık. on bire deyince şey anlayabilirler. Okul. Ya abi bak ben konuşurken oyun oynayamıyorum ya.
Ya birader ben... Aha. Allah'ım yarabbim ya. Dur bir saniye, alabiliyor muyuz? Aa. Rahatça alırız. Dur kardeşim. Aa, sıfır. Ya birader ben hep niye şey yaptım da orada şey çıkıyor ya. Bak altta gene şey vardı. Ha bak gene şey almayı unuttum. Neyse. Hop. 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 Uf. Kıl payı, kıl payı, kıl payı. Arkadaşlar gelmeyin şuraya. Ha tamamdır. Okey. Okey. Dur siz orayı göremiyoruz. Ya bak onu alayım derken çarpar mı bir insan ya? Bir insan onu alayım derken çarpar mı abi ya? Bilemem. Gıcık olsun, gıcık olsun, gıcık olsun. Hay! Bıktım. Yemin ediyorum. Yeminle bıktım bak. Yeminle bıktım. İlk bölümden niye stresli başlar bir insan? Çözemiyorum abi ya. Stres yok. Stres yok. Devam ki. Şurada araba vardı. Gördüğünüz gibi fark ettiniz mi? Grafik. Videoyu geriye sarıp bak görmeyenler görebilir. Orada araba vardı. Ben de ilk defa görüyorum. Çaktırmayın. <laughs> on K bakalım on dakika olmuş. Hmm. Ben şöyle şöyle hop çarp. Uf, az kalsın. Aa geldi. Geldi adam geldi. Bak görüyor musun? Kral ya. Hemen imdadıma yetişti. Ya birader altını çok toplayamadık. Ama olsun. Yorumlara doğum günün kutlu olsun yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Bir like'ı da bir aboneyi bir like'ı çok görmezsiniz inşallah. Bu kadar uğraşıyor abiniz. Ya ya. Abiniz dedim de pardon. Benden büyükler de vardır burada. Ya abi şunu vermeden ben dayanamıyorum ki ya. Hop hop hop.
Two, two, two. Geçtik arkadaşlar, geçtik. Hop hop hop. Oh, geçtik. Lan dur dur yana kayacak. Abi ben ya abi bu nasıl bir şans ya? Aa, üçe üç tamamladık beyler. altı olduk sanırım. Hadi bakalım. Ee, bu kadar yeter video. Bir dahaki bölümde tekrardan devam ederiz. Ha? Nasıl olur? Bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar. Dur ya, bir tur daha atacağım. Bir tur daha atacağım. Sayın altmış saniye duracağım. Bak. on üçte bırakacağım. on üçte bırakacağım. Ya altmış saniye bir on beşte bırakalım. Düz hesap. Düz hesap. Şimdi arkadaşlar. Şöyle. Abi ya ben niye duramıyorum ya? Niye duramıyorum? Oo, çok işimiz var. Şeyden sessiz oluyorum arkadaşlar. Sessiz olmazsam, konuşursam çarpacağım. O yüzden. Kusuruma bakmayın. Kapı gıcırtısı için özür dilerim. Hop hop. Kaptık. Güzel güzel. Güzel güzel güzel. Ah çarptık ya. Ver abi ver. Hiç sıkıntı yok ya, ver. Feda olsun. Ben kasarım video dışı. Oh geldik. Geldi adam gel. Oh. Ya bak tam karşısında da o çıkmaz ya. Hemen hop hop. Olmadı. Ama neyse. Tekrardan kapı gıcırtısı en sevdiğim şey. Yani çıkıyorlar ya, videonun tadı kaçıyor ara sıra. Kusuruma bakmayın, konuşamıyorum. Şu anda oyuna odaklandım.
Oyuna odaklandım. Vallahi odaklandım. Güzel orası. Bak var ama olsun. Hop. Hop. Tekrardan yenisini aldık. Ah be, ah be. Neyse kalsın. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.